Bu dersimizde ise bir private route, yani özelleştirilmiş bir route bilgisi oluşturalım. Şimdi bu aşamada kullanıcı eğer uygulamaya login olmuşsa bu durumda bir user ID bilgisi bizim buradan şöyle React Redux içerisinde olacak. Ve eğer user ID bilgisi varsa, şu anda user ID bilgisi yok bakın. Dolayısıyla kullanıcı buradan logout işlemi gerçekleştirmiştir. Eğer bir login işlemi gerçekleştirirsek bu durumda login işlemi aracılığıyla bir user ID şu anda set edilecek. Ve bakalım. Bakın, user ID bilgisi geldi. Dolayısıyla eğer bir user ID bilgisi varsa bu durumda biz uygulama içerisinde kullanıcının yasaklı olan bölgelere de gitmesini sağlayabiliriz, eğer bir user ID'si varsa. Ancak yoksa bu alanlar tabii gitmiyor olması gerekiyor. Biz bu aşamada zaten bir user ID'si varsa, yani kullanıcı login olmuşsa blog bilgilerini listeliyoruz. Orası ayrı. Ancak buradan logout işlemi yapalım. Logout işleminden sonra gördüğünüz gibi blog create alanlarına yasaklı alanlar olması gerekiyor. User ID, user listesini burada göremiyor. Tamam, ancak burada gene de bu route'a gitmesini de engelliyor olmamız gerekiyor. Bunu da dediğimiz gibi ekstra bir route oluşturarak, bir private route, yani özelleştirilmiş bir route bilgisi oluşturarak bunu yapabiliriz. Peki şimdi burada dediğimiz gibi burada route bilgilerini biz oluşturduk. Route'a da belli parametreleri burada gönderiyoruz. Ben burada gelip örneğin buradan şöyle blogs'u biz gelip buradan ekstra bir şöyle bir class oluşturacağız. Bir route bilgisi oluşturacağız burada. Buradan private route diyelim. Örneğin yasaklı olanlar için tabii ki burası private route, private, burası private. Bunlara kullanıcı gerçekten private route içerisinde vermiş olduğumuz izne göre bu komponentleri burada ziyaret etsin. Peki bunu yapalım o halde. Gelip bunları da tabii private route'u da buradan şöyle import ediyor olmamız gerekiyor. Şöyle private route diyelim. Bunu nereden alacağız? Yine aynı dizinin içerisinde oluşturacak olduğumuz private route dosyası içerisinden bu bilgiyi alalım. Peki o halde private route'da gelelim, burada şöyle route içerisinde oluşturalım. .js. Peki burada bir komponent oluşturalım. Şöyle React arrow function create export diyelim. Bu şekilde bir yapıyı direkt oluşturalım. İsmi private route olacak ve burada connect bilgisine ihtiyacımız var. Neden? Çünkü Redux bilgisi içerisindeki user ID bilgisini almamız gerekiyor. Kullanıcı login olmuş mu olmamış mu, bu bilgiye ihtiyacımız var. Dolayısıyla burada connect bilgisini alacağız. Bunu nereden alacağız? Şöyle from diyerek bunu React Redux içerisinden bu şekilde import edeceğiz. Peki daha sonra şöyle import diyerek bir route bilgisine ihtiyacımız var. Biz bir private route oluşturacağız ancak bu tabii ki temelde route'u kullanacak. Dolayısıyla burada bir route bilgisine ihtiyacımız var. Şöyle from diyerek buradan React Router DOM içerisinden bu bilgiyi alacağız. Peki daha sonra şöyle aşağıya gelelim. Burada şöyle const diyerek buradan map state, yani state'i ilk önce komponente bağlıyor olmamız gerekiyor hatırlarsınız. Map state to props diyerek bu bilgiyi şöyle state'i dışarıdan alacağız. Şuraya bir eşittir ekleyelim.
Ve şöyle bir arrow function ve buradan parantezleri açıyoruz. Bir expression içerisinde şöyle parantezleri açıp bir obje tanımlaması yapıyoruz ve buradan şöyle is authenticated diyelim. Kullanıcı login olmuş mu olmamış. Bu bilgiyi nereden alacağız? State üzerinden bu bilgiyi alacağız. State üzerinde auth, hatırlarsanız birkaç tane store üzerinden baktığınızda auth ve blog isminde reducer'larımız vardı. Biz auth reducer üzerinden user ID bilgisini bu şekilde alacağız. Ve user ID'den gelecek olan bilgi bizim için bir string bilgi. Ve bir string bilginin olup olmamasını true ya da false değer olarak algılamak istiyoruz. Dolayısıyla burada iki tane ünlem operatörü kullanıyorduk hatırlarsınız. Bu ünlem operatörlerini kullandığımızda eğer user ID daha önceden set edilmişse bu durumda bize gelecek olan bir true değer. Eğer set edilmemişse, yani boşsa bu durumda da, yani undefined ise bu durumda da is authenticated false değer gelir. Dolayısıyla user ID'si olmadığından dolayı kullanıcı login olmamış olarak burada algılanır. Peki bunu yaptıktan sonra şöyle export default, buradan connect diyerek bunu bağlıyorduk hatırlarsınız. Şöyle connect diyelim ve burada map state to props ve burada da şöyle hangi komponente bağlayacağız? Private route'a bu şekilde bağlıyorduk. Peki gayet güzel. Şimdi biz şuradaki parantezleri alalım. Burada bir expression oluşturacağız. Parantezleri açalım ve daha sonra burada bir route bilgisi burada tanımlıyoruz. Yukarıya zaten route'u tanımladık ve route içerisine belli bilgiler burada gelecek. Peki hangi bilgiler? Biz sonuçta app router içerisindeki route bilgisini buradan sildik ve onun yerine private route aktardık ve burada props parametresi aracılığıyla göndermiş olduğumuz parametreleri alacağız ve burada tekrar route oluşturacağız. Yani burada silmiş olduğumuz route bilgisini aslında gelip burada tekrar oluşturacağız. Burada yapmaya çalıştığımız is authenticate bilgisinden gelen değer eğer true'ysa bu durumda kullanıcıya göndermek istediğimiz komponente göndereceğiz. Eğer bize false bilgisi geliyorsa biz kullanıcıyı burada göndermek istediği komponent bilgisini göndermeyeceğiz. Nereye göndereceğiz? Örneğin ana sayfaya, tekrar login sayfasına gönderiyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradaki route bilgisini biz dinamik olarak oluşturacağız. Neye göre? Buradan gönderdiğimiz parametrelere göre. Peki parametreleri biz buraya taşıyabiliyor muyuz? Taşıyabiliyoruz. Bakın buradan gönderdiğimiz bilgiler zaten burada props parametresi aracılığıyla gelir. Ayrıca props parametresi içerisinde is authenticate alanında zaten set edilmiş. Dolayısıyla burada gelen parametreleri burada tek tek yazabiliriz. Örneğin birincisi şöyle is authenticate bilgisi buraya gelir. İkincisi ise şöyle bir komponent bilgisi. Komponent bilgisini zaten bakın buradan direkt alıyoruz ve komponent bilgisine de buradan şöyle bir komponent tanımlaması ekleyelim ve geri kalan bütün parametreleri ise şöyle 3 nokta rest diyerek buraya direkt alalım. Şöyle rest diyelim. Diğer parametrelerin hepsi ilgili obje aracılığıyla buraya taşınmış olsun. Peki gelecek olan route bilgisi içerisinde dediğimiz gibi rest'ten gelen, yani buradan en sonda, yani iki tane parametre is authenticate component parametreleri haricinde gelen parametreleri rest içerisinden bu şekilde alıyoruz ve aldığımız bilgileri tamamen route içerisine aktarıyoruz. Bunlar neler? Örneğin buradan path bilgisi, örneğin buradan exact bilgisi gibi. Peki kullanıcıları bu şekilde bir route hazırlayacağız. Peki buradan gönderecek olduğumuz komponent bilgisi ne? Komponent bilgisini şöyle bir parantezleri açalım.
Ve buradan şöyle bir arrow function içerisinde şöyle ilk başta şöyle bir prop parametresini alalım. Ve buradan şöyle parantezleri açıp kapatalım. Ve burada bakalım. Eğer is authenticate bilgisi eğer bize true bilgi mi gönderiyor, buna bakalım. Buradan true bilgisi geliyorsa ilk bölüm, değilse ikinci bölüm burada çalıştırılacak. Peki ilk bölüme bakalım. Daha sonra da ikinci bölüme bakacağız. Peki is authenticate eğer true bilgisini bize döndürüyorsa bu durumda gelip buradan şöyle bir component göndermiş olduğumuz şöyle component tanımlaması. Burada bir tip tanımlaması yapıyoruz ve burada gönderecek olduğumuz bilgiler şöyle props parametresi içerisinde gönderecek olduğumuz bilgiler. Peki bu durumda kullanıcı eğer authenticate olmuşsa burada demek istiyoruz ki gitmek istediği alanı kullanıcıya gönder ve gönderirken de buradan taşımış olduğumuz parametre props parametresi aracılığıyla tekrar komponente bu şekilde set edilir. Eğer ki is authenticate bize false değer döndürüyorsa bu durumda biz kullanıcıyı şöyle redirect aracılığıyla buradan direkt şuraya da yukarı eklenecek, auto import bunu ekledi. Şöyle to diyerek kullanıcıyı ana dizine gönderelim ya da login sayfasına gönderelim. Zaten bizim ana dizin şu anda ilgili linke karşılık geliyor. Peki gayet güzel. Şöyle bunları kaydedelim. Buradan bakalım bir hatamız yoksa. Şu anda login olduk mu? Şu anda bakalım buradan state bilgisi. Şu anda login olmadık ve login olmayıp gelip buradan şöyle blogs'a gitmek istediğimizde bakın bizi göndermiyor. Create'e gitmek istiyorum. Bakın göndermiyor. Contact dediğimiz zaman contact gönderir. Neden? Çünkü contact bilgisini biz buradan private route ile burada çevrilemedik. Ya da buradan ana dizin zaten login page ya da burada home page ya da login page, bunları tabii ki ayırabilirsiniz. Peki buradan önemli olan buradan blogs ve create'e gitmesin, gitmemesi. Peki buradan login diyelim ve uygulamaya login olalım. Login olduktan sonra bakalım bu bilgileri görebileceğiz mi? Peki login olduk. Bakın login olduktan sonra blogs linkine gidiyoruz. Create'e gidebiliyoruz. Contact zaten gidebiliyorduk. Home'a da gidebiliyoruz. Zaten home'da login page'e karşılık geliyor. Son olarak burada kullanıcı eğer login olmamışsa sadece login butonunu burada görelim ve buradaki link grubunu, yani header komponentini de ilgili private route içerisinde tanımlayabiliriz. Yani gelip buradan şöyle bir komponent tanımlaması yaptık. Ancak bunları da gelip şöyle bir div içerisine eğer alırsak buradan ekstra olarak şu div'i de buradan alalım aşağıya. Bunu da şöyle bir içeri alalım ve burada da header komponenti buraya getirelim. Şöyle header diyelim. Auto import bunu direkt yukarıya eklesin. Hiç bunlarla uğraşmayalım. Peki gelip bu halde buradan app router içerisinden header bilgisini de buradan alalım. Aldıktan sonra bunu kaydedelim. Kaydettiğimiz anda bakın uygulamaya şu anda giriş yaptık. Peki gayet güzel. Buradan create contact bunları gidebiliyoruz. Ancak ana sayfaya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi sadece login. Ancak uygulamaya şu anda giriş yaptık ve giriş yaptıktan sonra tabii ki buradaki sayfayı da görmüyor olmamız gerekiyor. Eğer biz login sayfasına, yani ana dizine gitmek istediğimizde de bizi tekrar örneğin blogs'a yönlendirmesi gerekiyor. Yani bir public route da burada oluşturmamız gerekiyor. Gene aynı mantıkla private route'uyla gene aynı mantıkla bu yapıyı oluşturabiliriz. Bunları da bir sonraki dersimizde yapalım. Bu aşamada eğer logout dersek gördüğünüz gibi şu anda sadece uygulamayı kullanabilmek için bir login işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Login gerçekleştirmiyorsak bu durumda uygulamayı da kullanamayız. Gelip buradan login gerçekleştirelim ve burada header component karşımıza gelsin ve burada artık uygulamayı kullanabiliriz.